Merkez TV'de Astrolojik Sohbetler programı ile gündeme gelen astrolog Merve Yıldırım tahminlerinde yine tam isabette bulundu. Yıldırım, yangınlara karşı önlem alınması gerektiğini ve bu yaz özellikle yurdun tüm noktalarında çeşitli yangınların çıkabileceğini, büyük felaketlere dönüşeceği hakkında tahminlerde bulunmuştu. Yıldırım'ın merak uyandıran sözleri Merkez TV ekranlarına bu şekilde yansımıştı.
Alakalı olduğu için. Satürn Koç ve Neptün Koç da birazcık ateş anlamına geldiği için bu yaz bir tık hem ülke hem dünya olarak yangınlarla sınanabiliriz. Zorlayıcı kısmını anlatayım, sonra keyifli kısımlarından devam edeceğim. Yangınlar kısmı gerçekten problematik görünüyor. Olabildiği kadar önlemli gidilmesi lazım. Ciddi anlamda böyle şey, nasıl diyeyim, hazırlıklı olunması gereken bir süreç. Maalesef 1 Eylül'e kadar bu etkiyi net bir şekilde yaşıyor olacağız çünkü. Yani zaten ülkemiz, özellikle yaşadığımız şehir bu konuda inanılmaz sınamalara tabi tutuluyor. Bu sene biraz daha maalesef ki baskın bir enerjisi var. Umarım hasarsız atlatırız. Umarım hiç çıkmaz bu <laughs> öngörü ama maalesef ki potansiyel olarak söylemek zorundayım. Böyle bir durum var. Yani 2025 yazı bütün dünyada büyük yangınları da getirebilir maalesef.